Dondurmamız, bananımız və yüz qram südümüz.
Çok güzel.
Gördüyünüz kimi artıq deməli burada qarışdırır. Və indi mən bunu dayandıracağam. Və qeyd edeyim ki, bunu ayrı bir qaba tökəcəm.
Aç.
Ona görə bu ayrı qaba tökülür ki, çünki böyürtkən var.
Bir, iki, üç, tek.
Mənə, mən deyəsən bunu aça bilməyəcəm.
Bir, iki,
Elə möhkəm bağlamışam ki, az.
bir, iki, üç.
Baxın, çox gözəl, çox, çox. Bunu belə ayrıca bir qaba tökəcəyik. İçərisini yumayacağıq, təmizləməyəcəyik. Ona görə ki, içərisi təmizləmir, təmizləməyək ki.
Bunu peki bunun içine ne koyacağız dondurma?
Deməli, sonra nə edəcəyik? İçərisini yumadan, qızım mənə süd yüz qram.
Bundan koyalım mı? Vişne koyalım mı?
Hətta məncə bizim videomuzu çəkən yüz qram ora töksün ya da siz uşaqlarla məşğul olun mən. Arda, Arı xoşunuza gəlir mi?
Evet.
Güzel mi?
Evet.
Anne size güzel bir şey hazırlayacak.
Evet.
Hı hı. İnşallah xoşunuza gələr.
Evet. Şimdi onu yapalım mı? Bunu.
Yapalım. Yox. İndi mən e, çiyələyi götürəcəm.
Çilek. Yaşasın.
Tökəcəyik bura.
Çilek yapıyorum.
Ay seni yerim ben.
Ay çilek istiyorum.
Çok mu sevirsən?
Evet. Sonra süt.
Südümüzü
Sütümüzü koyacağız. Ve çekeceğiz.
tökəcəyik.
Ve
Sonra dondurmamızı
dondurma. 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 Çok güzel. Evet, çok güzel.
dondurmamızı
O dondurma.
Sonra
Anne, sonra çilek olacak.
evet, çilek olacak sonra.
Şimdi de kapatalım.
Şimdi kapatacağıq və yenə də qarışdırırıq.
Oh, çilek oldu. Çilek.
Çok güzel.
Çilek oldu.
Size çok güzel kokteyl hazırlayacak anneniz. Tamam mı?
Tamam.
Hmm.
Hangi renk?
Beğenecek misiniz? Hangi renk sence?
Bak, şimdi hangi renk oldu? Çilekli oldu.
Tamamen əzilməsi gərəkir.
Bunu da seveceğiz. Bak.
Düzdür, bunu belə də eləmək olar ki, çiyələyi daha gözəl e, olsun deyə başqa bir qabda biraz əzib sonra blenderdən keçirtmək, amma mən elə etmədim. Blenderimə güvənirəm. <laughs> Çox gözəl olacaq, çox ləzzətlidir. Və bu arada mən tərkibi deyim sizə.
Ağzına.
üç yüz qram süd götürəcəyik, üç yüz qram böyürtkən götürəcəyik, üç yüz qram çiyələk götürəcəyik.
Ağzına.
Deməli, üç yüz qram da ağ dondurma götürəcəyik.
Deməli, ilk öncə bananı, iki də banan götürməliyik. İki bananı doğrayacağıq. Üstünə yüz qram süd tökəcəyik və e, deməli yüz qram e, dondurmanı əlavə edəcəyik. Blenderdən deməli keçirəcəyik. Blenderdən keçirdikdən sonra ayrı bir qaba tökəcəyik. Gördüyünüz kimi mən artıq e, ayrı bir qabda deməli, yox oğlum, yox, anne tökəcək.
Ben dökeceğim, tamam mı ben? İkimiz.
Ayrı bir qaba tökəcəyik. E, və sonra çok mu güzel?
Evet.
Beğendiniz mi?
Evet, beğendik. Anne sonra oyunu koyalım mı?
Aha. Sonra deməli nə yapacağıq?
Bunu koy.
Çiyələyi də ayrıca bir e, deməli e, do, e, bananın qabını biz yumayacağıq ki, yəni e, heç bir problem yoxdur onda. Çiyələyi əlavə edirik bura. E, qeyd eləyim ki, çiyələk, dondurma, yüz qram yenə də süd, yüz qram e, deməli e, dondurma, üç yüz qram çiyələk əlavə etdik.
Anne bunu koyalım mı bunu?
Onu da ayrıca bir qaba tökdük. İndi böyürtkəni götürürük. üç yüz qram böyürtkəndir.
Ya! Sonra ondan olacak.
Və
Purple olacak. Purple olacaksın.
dondurmamızı, südümüzü də gətirək.
Ama purple çok
Geri qalan südümüzü də tök bu mənim üçün gətir. Qızım, tök o kənarda, gətir mənə. Aha.
kötü.
Artıq. Hı-hı.
Anne sonra ondan olacak.
Əlavə bir qaşıq gətir mənə təmiz.
Ondan.
Deməli, südü də əlavə etdik.
Evet. Ondan.
Südü əlavə etdikdən sonra yenə də ağzını bağlayacağıq.
Sonra ondan olacak.
Sonra yenə də anne ne yapıyor? Böyle.
Ondan oldu. Ondan oldu.
Bəli. Yenə də anne ne yapacaq? Deməli, böyürtkən də eyni qaydada bu şəkildə etdik.
Bak ondan oldu anne.
Gördün mü burada böyürtkən bəyənəcək misin?
Purple oldu. Purple oldu.
Hu hu hu. Anne neler yapıyor neler?
Böyle renk oluyor, böyle renk öyle. Anne bunu iki tane renk olacak.
Evet. Nəlbəkini verin mənə. Nəlbəkini. Aha.
Anne sonra sonra rainbow olacak.
Çok güzel.
Rainbow olacak.
Çok möhtəşəmdir. Çok möhtəşəmdir. Böylece biz hazırlamış olduk artık. Buyurun bakın. Banan, çiyələk və böyürtkənimiz də buradadır. İndi çox möhtəşəm mənim əkizlərim kokteyl içəcəklər.
Evet.
Seveceksiniz mi kokteyl?
Evet.
Öpücük anneye. Mua. Mua. <laughs> Ne?
Kapattı.
Biraz daha, biraz daha və sonra
Arda otur. Bitti.
bitti. İndi nə yapacağıq?
Arda otur. Açacağız. Arda otur.
İndi, indi annecik bunu götürəcək və çox gözəl, indi bəkləyək, içərisini göstərin.
Oturmak istemiyorum. Ben böyle.
Zəhmət olmasa. Zəhmət olmasa. Deməli, annecik nə yapacaktı?
Anne ben onu da istiyorum. Ben de istiyorum bundan.
Hı-hı. Deməli, bunları buraya qoyaq.
Bunu da benim yapalım baba.
Bunu da buraya qoyaq.
Bunu da ben.
Öncə hardan başlayacağıq?
Buradan. O benim.
Biraz e, belə deyək, e,
Çok güzel.
bakallarımız çox balacadır. <laughs> İkinci bir qaşıq getir qızım.
Anne sonra onu da dolabına koyacağız mı?
Hı-hı.
Sonra ne olacak? Koyacağım.
Sonra ne yapalım? Bakalım bundan nasıl olacaktır qaşığımız.
İyi olacak. Anne sonra karıştıracak mısın? Anne karıştır. Ben karıştır.
Büyük oldu.
Anne karıştır. Dondurma gibi.
Karıştı.
Evet.
O babanın.
Evet. Benim.
Bu benim. Bu benim, bu babanın, bu da Arda'nın. Seninki? Benimki burada. Ay, Arda'nın, babanınki burada, seninki burada. Ama Medine'nin burada.
Bakallarımız biraz kokteyle uygun değil. Ama yəqin ki məni bağışlayarsınız. <laughs> Çünki nə yapayım? Evdə nə var idisə ona uyğun.
Anne karıştır, karıştır, karıştır.
Tamam oğlum.
Karıştır, tamam mı?
Hı-hı.
Sonra çileği koyacağız.
İndi çiləyimizi qoyacağıq buraya.
Anne sonra da başka meyveleri koyacağız mı?
Evet.
Yox.
Rainbow oldu. Dökülüyor, dökülüyor.
Hiç sorun değil. Anne siler onu.
Tamam. Çok güzel. Anne kaklet. Ben seviyorum.
Hatırlıyor musun? Otelde bize vermiştiler.
Evet.
Kıbrıs'ta mı içmiştik?
Evet, Kıbrıs'ta değil mi?
Ben de
Yoksa Antalya'da?
Ben de Antalya'da.
Antalya.
Kıbrıs'ta.
<laughs> Nerede?
Kıbrıs'ta.
Beğenmiş miydin Kıbrıs'ı?
Evet.
Ben de Kıbrıs'ı çok seviyorum.
Anne başka renk.
Bu yıl tatile gidek mi?
Seni, seni karıştır.
Evet.
Ee, yok, şimdi silmem lazım. Biraz ora. Hmm.
Gözəl. Mən göz, e, gözəlliyi mən e, çox sevirəm. Mənim e, tamaşaçılarım da bilsin.
Burada da var.
Hər şey e, mükəmməl olmalıdır mənim üçün.
Burada. Anne bunu karıştır. Evet. Karıştır.
Gördüyünüz kimi. Burada e, mən bizim evdəkilər çəkimə mane olur maalesef.
Arını. Anne ama biz de istiyoruz.
Maalesef qoymurlar ki, mənim səsimi gözəl-gözəl eşidəsiniz.
Anladım.
Bu da belə.
Ama babanınki Medine gibi.
Ah, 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 ah. Ne güzel, ne güzel.
Ama Medine istiyor.
Çok güzel bir e, kak, e, kokteyl hazırladım oğlanlarım için.
Anne Medine, Medine, Medine'ye yapalım. Anne, anne.
Hı hı.
O benim mi? Bak biz Medine'ye yapalım mı?
Aha, bu
Medine'ye.
çok güzel bir e, deməli.
Anne biz Medine'ye yapalım mı? Medine'ye. Yapalım mı?